Dünyanın en zengini ben olacağım. Evet. Çok para, daha çok para. Deniz kadar para. Ne oluyor lan? Ana, rüya mı görüyordum la be? Yo, elimde para var. Rüya değilmiş, gerçekmiş. Zenginim la ben. <laughs> Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz bu arada. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Günaydın hepinize. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ha. Hadi bakayım gidip dükkanı açalım bugün. Şimdi benim telefonum nerede? Burada para var. Bakalım buraya. Burada da para var. Burada da para var. Heh, buldum ya. 2 saattir telefonu arıyorum bulmak için. Paradan göremiyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar şöyle bir aşağı inelim. İnşallah bayan doktor kahvaltı hazırlamıştır. En son işe gidiyorum dedi. Bir baktım 2 gün eve gelmedi ya. Tatile gitmiş neyse. Ana, biri bana yumurta hazırlamış. Acaba Sakar mı yaptı yoksa bayan doktor mu? Neyse arkadaşlar şunu bir yiyeyim hemen hızlıca. Ah, doydum vallahi. Neyse hadi hemen dükkana gidelim. Fazla vakit geçirmeyelim. Şöyle kapatayım. Bugün arkadaşlar bu arada çok güzel bir arabayla işe gideceğiz. Sizlere arabamı göstereyim. Rengini özel seçtirdik arkadaşlar. Bakın rengi pembe değil, turuncu değil. Çok tatlı bir renk oldu. Siz de yorumlara yazın rengi nasıl olmuş arabanın. Şöyle hemen arabaya binelim. İçi de mükemmel ya. Şuna bakın arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş çıkalım. Tamam. Aman aman aman. Araba güçlü olduğu için bastığım an gaza gidiyor ya. Şu fakirin evine gideyim de belki uyanmamıştır hala. İşe geç kalmasın yazık. Allah'ın fakiri seni.
Elma.
Tamamdır.
Kömür.
Arabamızdan inelim şöyle. Bakın arkadaşlar burası fakirin evi. Arabasına bakın ya. <laughs> Bakalım uyuyor mu, içeride mi?
Elmaslar.
İçeride uyuyor. Enayiye bak, elmas diye sayıklıyor. Sen elmas rüyanda görürsün oğlum.
Elmas.
<laughs> Durun şunu uyandıralım arkadaşlar. Böyle kapıyı açalım. Yatağını kıralım.
Ne oluyor ya?
Günaydın günaydın.
Ya niye uyandırıyorsun beni ya?
<laughs> Hadi hadi yürü işine git, yoksa fakir kalacaksın.
Ya ben zaten fakirim ya. Neyse tamam ben işe gidiyorum.
Bak ben neyle işe gidiyorum bugün.
Of ya. Beni de götürsene.
He, seni bugün işe bırakayım mı?
He bırak. Zaten yanında çalışıyorum. Hemen yanında yani.
Gel gel hadi bırakayım.
Oy arabanın içine bak çok güzel.
Hadi in aşağı.
Niye?
Bırak demedim mi oğlum, in lan aşağı. Ağzını burnunu kırarım senin ha.
Ya niye benimle dalga geçiyorsun ya? Bekle sen göreceksin gününü bekle.
Allah'ın fakiri seni. Çalış sen de araba al. <laughs> Neyse arkadaşlar yavaş yavaş işe doğru gidelim biz de. Böyle arkama da bakayım da ineği falan vurmayalım. Hadi bakalım, inşallah dükkanda müşteri yoktur arkadaşlar. Çok paramız var zaten. Allah, kaza yapacağım galiba. Hayır hayır, ne oluyor? Aa! Ulan fakir, gözün kaldı arabada. Kaza yaptım, patladı araba. Şunu şöyle koyayım da hasarımız pek fazla değil. 2 tane elmas bloğumuz gitmiş. Basit, hemen yerine koyarız arkadaşlar.
Ya bu gitmiyor ya.
Oo.
Of ya.
Daha yeni geliyor iş arkadaşlar. <laughs> Allah'ın fakiri.
Ya niye dalga geçiyorsun ya?
1, 2, 3, 6, 9, 12, 18 tane müşteri kapıda bekliyor.
Ha.
Oo, müşteriler gelmiş gelmiş. Hemen şöyle yukarı kata çıkalım, bir de yukarı kata bakalım. Oo, kolay gelsin. Hepinize şimdiden hayırlı olsun.
Ana teşekkürler.
Bakın şurada taze armutlarımız da var.
Tamamdır, alacağım az sonra.
Şöyle aşağı inelim arkadaşlar. Aşağıdaki müşteriyle de konuşalım. Merhaba efendim, hoş geldiniz. Ne istiyordunuz acaba?
Hoş bulduk. Bana bir tane altın elma ver.
Altın elma hemen vereyim. Ücretini nasıl ödeyeceksiniz?
Ben sana İBAN'dan geçeceğim.
Tamam, bana IBAN numarasından gönderebilirsin. Şöyle koyalım şunu da. Afiyet olsun kardeşim. Ben şöyle dışarı çıkayım da biraz rahatlayayım arkadaşlar.
Teşekkürler.
Kaç müşteri var şöyle ya. Dükkana bakın, durmuyor vallahi yerinde. Ana fakire bakın, 4 tane müşterisi var. Bakın şimdi.
Ya abi bir tane suyum kaldı. Ben sana bir tane suyu verirsem ben zarara gireceğim bak. Ama ben seni kırmayacağım, vereceğim, tamam mı?
Aynen, tamamdır ver.
<laughs> Arkadaşlar şuna bakın, yaptığı şeye bakın. Neyse hemen müşterilerini kaçıralım.
Tamam veriyorum.
Gel vatandaş gel, %20 kampanya yaptık gel.
Ya ne yapıyorsun ya? Git git kendi dükkana git. Benimkini bırak ya.
Ya senin dükkanında ne yapacağım? Şuna bak, 4 tane müşterim var zaten. <laughs>
Ben daha zengin olacağım. Burayı ben kıracağım. Buraya daha lüksünü dikeceğim. Sen gör.
Sen burayı kırma değil var ya, burayı kıracak kazmayı bile bulamazsın. <laughs>
Bak sinirleniyorum ha.
Küçük enişte sen, hadi kolay gelsin, kolay gelsin. Aa dur dur.
Sağ ol sağ ol.
Şunu al da sadaka olsun. <laughs>
Ya dalga niye geçiyorsun? Al ya, paran sende kalsın.
Ver ver, kalmasın zaten. Şöyle gideyim de biraz masama oturayım arkadaşlar.
Almam ki.
Oh be, vallahi zengin olmak çok güzel arkadaşlar. Yan gelip yatıyorsun, hiçbir şey yapmıyorsun. <laughs> Sen niye hala bekliyorsun la?
Ya gideceğim az sonra ya. Sana da kardeşim ya.
Altın elmayı da almamışsın. Hadi yürü git la, bir sürü müşteri bekliyor kapıda.
Ana tamam gidiyorum.
Allah'ım manyak mıdır nedir? Ben şu ofiste oturmayacağım, gidip biraz gezeceğim. Vallahi bıktım bu müşterilerden ya. Zaten paramız hayvani şekilde fazla arkadaşlar. Şöyle bir eve gideyim de birazcık kestireyim. Daha sonra gelip bakarım dükkana. Of ya, ne güzel uyumuşum vallahi arkadaşlar. Şu dükkana gidelim de bakalım fakir ne yapmış. Ama arabamız patladığı için farklı bir araba alacağız. Olsun, paramız var zaten. Daha şunu mu alsam ya? Bu uçuyordu vallahi. Durun bakayım, bunu alalım arkadaşlar. Şöyle kucağıma alayım. Garajdan dışarı çıkarayım. Şöyle şunu da koyalım. Ve uçmaya başlayalım. Bakın arkadaşlar, artık uçabiliyorum. Zengin olmak böyle bir şey işte. Havalan yavrum, havalan. Aferin, beni şimdi dükkanıma götür. <laughs> Köyün en zengin olmak çok güzel ya.
Gel vatandaş gel. Gel dükkanıma gel.
Ne oluyor? Ne olmuş lan buraya? Oğlum 2 saat uyudum sadece. Allah, şuna bak, bütün müşteriler.
Gel vatandaş gel. Allah bir sürü kalabalık var.
Ana. Ne oluyor lan? Kesin burada bir iş dönüyor. Hemen aşağı inmem lazım. Ne oldu lan burada fakir böyle?
Pis fakir geldi. <laughs> Fakir.
Fakir mi? Seni param mı döverim yemin ediyorum ha.
Arada mı? Bak bakalım benim dükkanıma, bir de seninkine bak.
Bu kadar zengin olmak neymiş? Göstereceğim diyecektim. Hiç müşteri kalmamış gerçekten dükkanda. Buraya bakayım. Burada da hiç müşteri. Aa, 2 tane var. Neyse bunları da kaçırmayayım. Şu havalandırmaya açalım bari. Aşağı inelim şöyle. Ulan fakir. Bu işin içinde bir iş var ama hadi hayırlısı bakalım. Şu kapıyı da örteyim.
Oh paracıklar. Oh.
Sen bu parayı nereden buldun?
<laughs>
Bak doğru söyle fakir. Vallahi polise giderim ha.
Vallahi istediğin yere git. Ben kendi emeklerimle geldim buraya kadar. Sen 2 saat uyudun. Bütün mahmutlar ilgilenmeni istediler. Gelmediler. Sonra hepsi bana yüklendiler. Görmüyor musun?
Bu kadar kısa sürede nasıl zengin olabildi ya? Ulan bu işin içinden sakar çıkarsa var ya, onu da bu sefer mahvedeceğim.
<laughs>
Şuna bakın arkadaşlar ya. Bu yoksulun tekiydi ya. Sen fakirsin, zengin olamazsın asla.
Hayır ben zenginim. Al da paracıkları.
Ah.
Şuna bakın, bir de para saçıyor.
<laughs>
Şu arabalara bak. Minik minik araba almışsın kendine. Benim arabam zaten senin dükkanın kadardı.
Hani araban nerede?
Benim arabam yok ama artık uçacak bir şeyim var. Görüşürüz, kendine iyi bak. Bu dükkan da burada kalsın.
Bende de iki tane araba var. Dükkan burada mı kalsın? Dükkanı yıktıracağım, sen gör.
Yıktır yıktır bakalım. Bir dahaki gelişimde görüşeceğiz seninle.
Görüşürüz anca.
Allah'ın fakiri seni. Bütün moralim yerle bir oldu ya. Ben gidip şu bankaya biraz para alayım arkadaşlar. Neyse, umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Zengin fakir serisi devam etsin istiyorsanız da mutlaka videoyu beğenin arkadaşlar. Şöyle bankaya gidelim. Bu arada ekrana iki tane video çıktı. Onlara tıklayarak diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ben hemen şu bankaya gideyim, para çekeyim. Bu çocuk benden zengin olamaz ya. Hayır ya. Ya müşteriler ağzıma sıçacak valla. Şöyle aşağı ineyim. Şu arabayı da şöyle götüreyim. Görmesinler benim geldiğimi. Bence gördüler ama.
Hop tamamdır. Bitirdim abi senin arabanı valla. Araban bitti. Hemen şu arabayı kapatalım.
Şöyle Sakar'ın yanına gideyim de. Oo, günaydın Sakar, kolay gelsin.
Teşekkürler abi. Arabayı bitirdim ben de ya.
Ya Sakar, benim dükkan önündeki müşterilere bak. Hepsi dövecek gibi bakıyor.
<laughs> Abi valla seni valla bir saattir bekliyorlar.
Tamam tamam, ben gideyim de biraz çalışayım.
<laughs>
Çay içmeye gelirim belki yanına. Allah'ın fakiri seni. <laughs>
Öyle deme lan, senden zengin olacağım göreceksin.
Fakir, al şunu da bugün çalışma. <laughs> Beyefendi, Ahmet Bey'di galiba.
Allah Allah, ben gideyim de buradan motor alayım.
Kusura bakmayın, biraz geç kaldım ama şimdi hemen sıraya alacağım sizin arabanızı.
Bak küfür edeceğim ha.
Kardeşim ne küfür edeceğim ya, saçmalama, küfür filan etme, ağzını yüzünü kırarım senin ha. Zaten bir sürü araba var, param var param var, yapmıyorum lan seninkini, yürü git hadi.
Hadi yap ya. Tam yürü git lan, en lüks araba orada benimdi.
Bakalım arkadaşlar arabalara. Bir tane Mercedes gelmiş, tamam, bu da Mercedes. Oo, polis arabası mı getirmişler? Acaba bunu kim getirdi? Hemen bunu önce yapmam lazım. Hemen şöyle tamirhaneye gidelim.
Benim o benim.
Komiser bey, kusura bakmayın, sizi ikinci sıradan birinci sıraya alıyoruz. Ahmet bey, sizi ikinci sıraya alıyoruz. Kusura bakmayın lütfen.
La araba benim diyorum, benim.
Sus lan, konuşma, önce polislerin işini yapacağım. Ya biraz aşağıdan gitsene, vuramıyorum kuşu.
Bekle abi biraz daha iniyorum, bekle dur. Allah'ım yarabbim zor sürülüyor zaten, takladan almışsın.
Al işte, vuramadım, kaçtı gitti ya. Aha bir tane daha var, bir tane daha var.
Dur çıkıyorum biraz daha çıkıyorum. Heh vur hadi vur vur.
Hop, hadi vuramıyorum. Olmuyor Sakar, yetişmiyor ya. Neyse vurmayacağım, vazgeçtim.
Ya abi nereye gidelim?
Hadi eve artık sür. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu arada sesim biraz kısık, kusura bakmayın arkadaşlar. Yolculukta çok soğuk su içmekten oldu. Görüyorsunuz bugün yine uçaktayız. Sakar, video hoş geldin.
Hoş bulduk abi, hoş bulduk. Bekle dur, indirmeye çalışıyorum.
Hadi hadi indir yavaştan evimize. Arkadaşlar bakın cüzdanımda toplamda ne kadar var, size iniş yapınca göstereceğim.
Heh indik indik.
İlk defa güzel indirdin uçağı. Oha, sen niye ağlıyorsun la?
Abi beni dönüştürdüler ya.
Sakar görüyorsun değil mi enayiyi?
Ana.
Yine kandırdılar galiba.
<laughs> Abi bunu gidip soymuşlar abi, biliyor musun?
<laughs>
Bunun parasını almışlar.
Ya şu an hiç uğraşamam valla.
Paramı almadılar ya.
Yoldan geliyorum zaten. Gidip hemen biraz dinlenmem lazım. Acıktım zaten ya.
Gel otur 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 otur. Vallahi çok güzel hamburgerler aldım.
Oo.
Gel abi Gel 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 gel.
Sen hazırlıya dur Sakar. 600 kilometre havada uçtuk. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın ha. Azıcık dinleneyim şöyle.
Tamamdır. Ben de hamburgerleri hazırladım abi, gel.
Tamam hadi geliyorum, şu yemeği de yiyelim. Bu arada arkadaşlar bakın Sakar'la beraber toplamda arkadaşlar 3000 dolar para kazandık. Gittik arkadaşlar İstanbul'a. Orada Sakar'la tişörtlerimizden sattık. Siz de BayDoktor TV adresine mutlaka bakın. Baydoktor.com adresine. Neyse oturayım şuraya.
Ye ye, o senin değil ya, o senin değil, şu senin ya.
En sondaki kimin?
O elması.
He o nerede?
Bilmiyorum, gelmedi. Abi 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 abi.
Ne oldu, gene mi soydular la?
Lan bunun gövdesi şey değil miydi? <laughs> Gümüş değil miydi? Baksana kömüre dönüştü.
<laughs> Dur dur bir şey anlatıyor dur.
Ya Sakar bir dur ya Sakar, bir dur ya. Abi ben uçağı park ederken bir tane yer buldum.
Uçağı mı park ettin? Niye uçağımızı park ediyorsun la?
Lan uçağı elleme ya, of ya. Abi yamuk koymuşsun, ben düzelttim dedim, bir yer buldum abi ya.
He tamam güzel yapmış Sakar. Nerede ne gördün dur anlamadım.
Şimdi beni takip edin tamam mı? Ben size göstereceğim yerini. Ne görmüş?
Ya elime bir hamburger aldım. O kadar yoldan geldim. Şunu bile yedirtmiyorsunuz bana ya.
Abi sen ne yapmışsın oğlum, anlamadım. Ya gel gel abi gel gel.
Vallahi ikinizin konuşmasından bir şey anlamıyorum. Yeter artık ha. Bu ne böyle ya? Sustular ikisi de. Oh be, demek ki bunu demem gerekiyormuş. Gidip kafamı dinleyeyim biraz. Oh be. Şöyle oturalım.
Abi.
Şu hamburgerimi deyip.
Abi abi.
Oh doydum. Ne oldu Sakar? Ne oldu ya?
Hadi Metin 2 oynuyor.
Bırak Metin 2'ni, ağzını burnunu kıracağım. Abi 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 abi. Yürü git lan evine. Yürü git. Yeter. Evlendin gittin hala bizde kalıyorsun ya.
Abi. Ben gidiyorum lan.
He ne oldu?
Abi ben bir tane mekan buldum.
Mekan mı buldun? Ya ne mekanı, dur ya. Sakar gitti zaten.
Abi.
Keltoş buraya gel lan. <laughs> Arkadaşlar.
Ben gidiyorum lan, kovdun sen beni, ben gidiyorum.
Kovdun beni, ben gidiyorum diyor. Dur şunun uçağını satak bari. Boşa gitmesin. <laughs>
Abi işte beni takip et, mekan buldum diyorum ya.
Dur dur Sakar şimdi buraya gelecek. Uçak dedik ya, onun uçağı çok değerli onun için.
Allah'ım yarabbim ya. Hep de beni kovuyorlar ha. Bekle geleceğim lan, kafanızı sıkacağım.
Vallahi sesi geliyor bir yerden ama. Sen anlat bakalım, ne gördün ne gördün?
Abi bu silah mı şey? Bak şimdi abi, ben bu uçağa bak, sen buraya yamuk koymuşsun, park ediyordum tamam mı?
Evet.
Ben böyle uçayım derken şu arkada bir yer buldum.
Evin arkasında.
He.
Ne gördün?
Abi böyle elmas vardı, zümrüt vardı ve altın bloğu vardı.
Ya saçmalama, evin arkasında köy var elmas. Say senin kafana ben ya.
Hayır abi köy bu tarafta ya, evin arkası işte.
Bu Sakar gelmeyecek gibi ha. Dur biraz daha bağırayım. Şu uçağın pervanesini alan yok mu köylüler?
Geldim geldim.
Aha geldi.
Ne yapıyorsun lan sen orada?
<laughs> Bir şey yapmıyorum, uçağını satıyorum.
Ben de araba aldım senin paranla. <laughs>
Nasıl benim paramla araba aldın?
Kredi kartını çaldım.
İyi Sakar, ben de kazandığım bu 3000 dolardan bir kuruş bile koklatmayacağım sana. Yürü gidelim elmas.
Koklatma bu 5000 lira. Sakar gel gel, Sakar gel.
Arkadaşlar Sakar bebek TL ile doları hala bilmiyor. Sakın yorumlara Sakar TL ile dolar aynı değil yazmayın, öğrenmesin enayi.
Ya biz nereye gidiyoruz abi ya? Hadi eve gidelim ya. Uykum var benim, uykum uykum. Ya ne eve gitmesi ya?
Benim de uykum var.
Gel lan.
Elmas bir yere gideceğiz diyor.
Abi ama öyle uykumu O ne lan?
Oha, o ne lan öyle?
Elmas elmas elmas.
Oha gerçekten doğru söylüyormuş. Sen gelme lan.
Elmas.
Kafandan vuracağım.
Sıkarım ha.
Allah git lan buradan. Aha vallahi ilk ben gideceğim, ilk ben gideceğim. Paralara bakın arkadaşlar.
Kafanı sıkarım.
Görevleri yap.
Paralara Abi.
Ödülünü kazan diyor.
Bu ne? Abi ben gitmem lazım. Abi kitap var, kitap var, kitap var.
Tamam tamam sen git git. Anlamadım ama neyse.
Kitap var, kitap var.
Bu Sakar ne kitabı? Şuna bak Sakar. Elmas, altın, zümrüt şelale.
Onun içinde ne var? Ben de gireceğim içine.
Ya Sakar gel şuraya, gözünü seveyim. Kitap çıktı içinden. Bu neymiş, okuyalım şöyle bir.
Oku oku oku.
Sakar bebeği trolle diyor. Niye?
Hayır hayır hayır, ben gidiyorum.
Ana niye böyle bir şey yazıyor lan burada? <laughs> Sevdim ha kitabı. Gel buraya Sakar. Trolleyeceğim seni, gel buraya. Aa, trollemenin kolayı var arkadaşlar.
Yürü git lan.
İyi izleyin şimdi. Şöyle Sakar'ın 50 dolarlarını alalım şöyle. Tamam. Şimdi bunları arkadaşlar şöyle sıra sıra atacağız. Sakar enayi gibi peşinden gelecek. İyi izleyin şimdi. Bakın şöyle atıyorum.
Ana. Para lan. Para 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 para.
Aa bak geliyor, iyi izleyin şimdi. Bak iyi izleyin. Aa bak geliyor enayi. Enayi gel buraya gel. Aa trolledim seni.
<laughs>
E hani yaptım, trolledim Sakar'ı. Ulan ulan elmas, seni bulacağın yerin gördün mü Sakar?
Elmas geldi.
Lan geliyor. Yürü git lan. Seni ben trolledim.
<laughs>
Bunların hepsi benim hakkım. Ya yürü git. Yürü git.
Oh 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 oh.
Ya şuna bak ya.
Oh. <laughs>
Yaptığın iş değil ya. Ya yürü git.
Ben gidiyorum.
Aha vallahi elmaslar geliyor. Elmas banyosu. Oh yeah, oh yeah. Arkadaşlar an itibariyle zenginiz. Şuna bakın. Musluk var, sınırsız galiba.
Oh oh.
Şöyle toplayayım biraz daha, tamam. Şimdi ikinci göreve geçelim arkadaşlar.
O benim lan, yürü git, o benim.
Şunları şöyle atalım. Hayır ya neyi? Aha kitap var. Oku bakalım ne yazıyor. TNT vardı arkadaşlar.
Kendini TNT ile patlat.
Kendini TNT ile patlat.
<laughs>
Sakar gel buraya, patlatacaksın kendini.
Tamam.
Patlat hemen. Hayır kendini diyor, kendini diyor. Aha patlıyor. <laughs> Şimdi uçacak.
Hop.
Bakalım gelecek mi arkadaşlar? Bence olmadı çünkü gelmeyecek.
Oldu oldu oldu, yaptım.
Oldu oldu, geliyor. Şöyle seni fırlatayım da uzağa. Git lan git lan. Hepsi benim. Silah sıkıyor utanmadan bir de abisine.
<laughs>
Seni polise söyleyeceğim. Küçük yaşta silah kullanıyorsun. Hem de oyuncaktan.
Bak git bak git.
Yürü git. Arkadaşlar bu arada oyuncak değil. Şaka şaka oyuncak. Şöyle hemen çıkalım şuradan. Şunu atalım. Sıra bende Zümrüt. Hemen kitabı alalım, okuyalım. 8 tane inek eti topla diyor.
Oh.
8 tane inek bulmam lazım.
İnek mi? Oha, buradaki paraları almamış.
Sakar.
He?
Gel seni yakalayacağım. Gel lan buraya.
Öyle bir şey yok ki. İnek mi inek inek.
İneğe benzemiyor mu sen? İneğe benzemiyor mu zaten? Gel buraya. Senin etin yok mu?
Sıkarım ha. Sıkarım ha.
<laughs> Tamam dur dur. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Hemen gidip 8 tane inek bulmam lazım.
Ya abi ineği nerede bulacağız? İnek yok ki burada.
Aha var. Şöyle kafasına bir tane vuram. Bir tane daha vuram. Sen var ya canisin ya. 2 tanemiz oldu.
<laughs>
Şu tarafa gidelim. Bir tane de burada var. Onu da öldür.
Burada ne var?
Kaç oldu?
3.
3 tane de bende var. 6 oldu. Kaldı 2. Son bir inek daha lazım bize.
Nerede var? Aa orada var.
Nerede var?
O inek değil mi?
Ya inek değil Sakar ya. Orası bildiğimiz mezarlık. Gel gel. Şu dağda olacaktı. Ben gördüm geçen.
Hani gördün?
Gel gel gel. Şunun arkasında ya.
Bu arada arkadaşlar sizler de videoyu beğeniyorsanız mutlaka like atın ha, tamam mı? Abone de olun. Şuradan hemen bir çıkalım. Şöyle gidelim.
Abi biz niye hiç kampa gitmiyoruz? Ben kampı özledim.
Ya bırak kampı mampı, bak buraya saklanmış.
Ana. Allah sana.
Öldür onu. Sakar bir tane inek için 18 tane mermi harcadın. Ver şu et parçalarını bana.
Al.
Şunu da kafana al bakayım.
Ya ne yapayım, Allah Allah, ben kafanı yakarım. Yakarım. Hadi dur.
Yakalayamaz ki. <laughs> Hemen gidelim arkadaşlar.
Gel buraya, gel buraya.
İnşallah Zümrüt aktif hale gelmiştir. Bakalım kabul etti mi görevimizi? Allah gidiyorum ama hadi bakalım.
Of ya, ben hiçbir şey anlamadım bundan ya.
Geliyor, geliyor, geliyor. <laughs> Vallahi geliyor. Arkadaşlar şuna bakın. Bunlar sınırsız musluk, dağdan geliyor hem de orijinal.
Oh. Oh, buradaki her şeyi aldım. Ben gidiyorum, bu kadar para bana yeterli.
Bu kadar para bana yeterli diyor enayi. Bakın şimdi arkadaşlar envanterimi izleyin. Şöyle yapayım.
Envanteri fullendi benim, fullendi. Oradakileri aldım.
Bakın arkadaşlar şöyle, hatta şimdi şöyle bir şey göstereceğim size.
<laughs>
Şimdi izleyin arkadaşlar. Şunları şöyle sandığa koyalım mesela. Aynen öyle koyduk bunları, cüzdanım kalsın. Şimdi izleyin. 10'a kadar sayacağım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Şimdi izleyin. Hop. 40 tane buradan. Hop. Uhu. Envanterim doldu lan, şuna bakın. Vallahi zengin olduk.
Oh, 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 oh.
Şunları da alalım. Tamam. Aç gözlü olmaya gerek yok. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Böyle bedava bir yer bulmak umarım sizin de başınıza. Yanıyorum. Yanıyorum. Ha, cız etti.
Abi hiç trolledim.
Cız etti. Gel lan buraya.
<laughs>
Ulan ben evdeki silah taşı sandıkta unuttum. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın, abone olup like atmayı unutmayın. Sakar yeter ama ha. Allah'ım manyağı. Ben senin bilgisayarını satmaz mıyım? Hadi görüşürüz.
Tamam yapma yapma. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
YouTube'da satıyorum. Sakar'ın bilgisayarı satlık.